Değerli izleyiciler, bugün Torunoğlu Abdurrahman dedemin evini eşkıyanın soymasını anlatacağım. Torunoğlu Abdurrahman dedem Torunlar Obası olaraktan deniz altına, Kovada Gölü'nün kenarına kışın oraya kışla, kışlamışlar. Yani buraya yerleştikten sonra. Abdurrahman dedemin kendisi şeye gider, Yukarı Gökdere'ye düğüne gitmiş. Evde aşiben varmış. Oraya eşkıya gelir. O bölgedeki evlerin hepsini soyar. Kıramat varmış. Kışlacıkta eşi yengem vardı rahmetli, onun anlattığına göre onun kafasına dahi kıramatın kafasına sağacak geçirmişler bu parayı çıkar diyerekten. Soya soya evlere gelir. Dedemin evine geldiği zaman tabii Torunoğlu zengin adammış o zaman. Diğer bütün malzemelerini alırlar. Bir tane çuval kurtarır ebem onda, yani para çuvaldaymış dağarcıkta. Efe adam der ebem dağarcığa şeye çuvala der, çocuk çapına düşmez der. Efe çuvala bir defme vurur. Çuval yuvarlanır gider. <clears throat> Para da onun içinde kurtulur. Efe, dedem gelir sorar. Hanım ne oldu? Der bugün Efeler geldi eşkıya evi soydu. Devesini mevesini her şeyini götürüyor. Dedem rahmetli arkalarından gider. Eşkıya Sığırlık köyünün beri tarafında havuç vardır. Havuca yerleşmiş. Varmış dedemin develerini vermemişler. Bir daha varmış. Demiş ki Efelerin hanımları, eşkıyaların, bu haytayı ne gezdirip yürüyorsunuz arkanızda, yarın bu sizin başınıza bela olacak der. Oradan eşkıyalar dedemi alır Cilbiyer'in karşısına, Sığırlık'tan gelen yolun kenarına çam ağacına sararlar. Çam ağacına sardıkları zaman mavzeri sıkarlarmış, patlamaz. Sıkarlar, patlamaz. En son dediler bunu yakalım. Dedemin altına tüy biriktirmişler. Dedemi yakıyorlar, ateşe veriyorlar orada. Tabii yakmayan Allah ya. Bunlar açtıktan sonra dedem çarığıyla bastırıyor. Dumanını bir kaybetmiyor da çarığıyla bastırıyor. Kendini kurtarıyor. Haymanalı yangalak varmış. Sığırlıktan gelir. Ulan Torunoğlu ne oldu? Ulan sen beni bir yere kurtar diyor. Onu kaldırıp dedemi kurtarıyor. Dedem oradan geliyor. Askeriyeye gidiyor. Dedem rahmetli devlete de hiç sırt dönmemiş. Devamlı yük almış. Kimseye yük olmamış. Diğer Torunoğlu hükümete biraz can geldi. Develerin peşini salma der. O zaman gelir kaynağı deveyleymiş.
Dedem tekrar gene gider, develerini kurtarır. Bir şekilde kurtarır, gelir. Neyse bahar gelir. Göçerler. Devlet biraz canlanmış. Dedem devletiyle bir olur. Eşkıyalar buradan göçer. Koca Dağ'a konarlar. Dedem bunları takip eder. Koca Dağ'a kondukları zaman askeriye bu Koca Dağ'da eşkıyaların bunlar beş altı çadır varmış. Hüseyin, Mehmet, Mustafa üç kardeşimiz. Bunlar da tabii yanında kavukları da varmış. Burada evi çevirirler. İkisi sabahleyin erkenden dermene gitmiş. Yeşer Badem'den yüze mi gitti? Nereye gitti orayı bilemeyeceğim. Bize anlatılana göre bir tanesi dışarı çıkıyor. Onu Naci Çavuş diye bir askerimiz attığı zaman onu düşürmüş. Ondan sonra evden kimseyi çıkartmamışlar. O ikisi gelmiş. Dermenden gelmişler. Demiş işte burnuma kan kokuyor demiş. Birisi başlamış havaya mavzer sıkmaya. O zaman mavzer bol. O ikisini de orada halletmişler. Dedem rahmetli bu şekilde devletiyle bir olmuş, askerle bir olmuş, eşkıyanın kökünü Koca Dağ'da sonlandırmış arkadaşlar. Dedem rahmetli böyle bir adammış. Ondan sonra dedem hiçbir zaman için konuya komşuya yük olmamış, devamlı yük almış. Kardeşinin çocuklarını falan yanında çok taşımış. Bu şekilde değerli izleyiciler, ileriki zamanlarda torunlardan bütün bilgileri akrabalarım sizlere aktaracağım. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.